Arkadaşlar, kadınlarda ortalama olarak 1000-1500 kalori, erkeklerde ise 2000-2500 kalori almadığınızda otomatik olarak kilo verirsiniz. Peki, sağlıklı kilo vermenin sırrı nedir? Tüm besin değerlerini içerisinde bulunduran Shake Formül 1 ile birlikte bu mümkün arkadaşlar. Ürünleri kullanımı bıraktıktan sonra geri kilo almazsınız. Sağlıklı beslenmeyi bıraktığınızda kilo alır veya kilo verirsiniz. Peki, şimdi ne yapmalısın? Bu videoyu izledin, hala dinliyorsun. Aşağıya bir tebrik mesajı bırakmaya ne dersin? Peki ya sen? Sen de bizlerle birlikte sağlıklı olarak kilo vermeye ne dersin? Lütfen WhatsApp numaramızdan bize ulaş. Sevgiler, başarılar daim olsun inşallah.